Yeni kankam ve ben. Yeni kast. Seyran'ın en yakın arkadaşı olarak. Seyran'ın en yakın arkadaşı. O kız.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 36. Bölüm sezon finaliyle kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Dizimizin oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Kazım karakterlerinden kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Birkaç saate yeni görüntülerimiz olacak. Kamera arkası muhteşem görüntülerimiz gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.